Here again. Look out the window and wish that there was a way out of here. Day's almost gone and it feels like I'm falling over again. Nothing's the same anymore, I don't think it will ever be. I'm falling in.
Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rust'ta e, solo duo için güzel bir büyük bir base yapımını göstereceğim. Karşı tarafta görmüş olduğunuz gibi base'imiz bitmiş hali orada. Ben de burada size sıfırdan starter ve diğerlerini nasıl yapacağınızı göstereceğim. E, ilk olarak arkadaşlar bunker olacağı için şöyle bir üçgenle başlıyoruz. Şu yükseklikte olacak. Üçgen, kare, üçgen, kare. Bu şekilde başladıktan sonra iki adet üçgenimi yerden atıyorum. Bunlar benim bunker'ım. Sonrasında bunları şöyle uzatıyorum. Şöyle bir görüntü oluyor. Sonrasında arkadaşlar geçici kapımı atıyorum. Ondan sonra base'imi olduğu gibi kapatıyorum. E, base'imizde iki adet bunker bulunmakta. Onu şimdiden söyleyeyim. Şuraya bir yarım duvar, üstte bir zemin, üçgen zemin ve burayı kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında burayı da kapatıyorum. Bu şekilde. Bura benim ayrı bir loot alanım. Şurası da benim ayrı bir loot alanım. Görmüş olduğunuz gibi burayı, pardon, şöyle olduğu gibi kapatıyorum.
Sonrasında ikinci bunker'ımı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tabii ki de burayı da olduğu gibi kapatıyorum. Şöyle kapatalım. Sonrasında bunker'ımın çalışacağı yer olduğu için burayı tahta bırakıyorum. Şimdi tabii geçici olarak kapımı atıyorum. T C'mi tam olarak arkadaşlar şöyle köşeden sıfır atıp yanına bir adet fırınımı sığdırıyorum ve camla kapatıyorum. Sonrasında tabii ki de klasik olarak hemen güvenliği bu şekilde sağlayabilirsiniz. Sonrasında buraya tekrar bir pencere atacağım. Ancak pencere atmadan önce şuraya iki adet fırın atıp pencerenizi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yarım duvar üst kısmı ayarlıyorum. Buraya arkadaşlar rampa gelecek. Şöyle iki adet rampamızı attıktan sonra direkt chestlerimi bu şekilde dizebilirim. E, base'imiz solo duo içindir. E, trio için de gider arkadaşlar, ancak e, rahat rahat hareket etmeniz için, daha ferah yaşamanız için trio için gayet, pardon duo için gayet ideal. Şuraya da aynı sistemi yapıyorum. Şu altı kıralım. E, buraya da aynı şekilde rampa sistemini yapıyorum arkadaşlar. Rampa sistemini yaptıktan sonra bunu kapatıyorum. Komple e, pencereyle kapatacağım. Bu şekilde şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E, buralara garaj doorlar gelecek. Şimdi buradan sonrası e, direkt fake'lerimizi çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi fake yerlerimizi çektik. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şeylerden bir tanesi çıkış yerini belirlemeniz. Pardon, şuraya da koyalım. Evet. Şimdi şuraya bir kare algıladı görmüş olduğunuz gibi. Şuraya da bir kare algıladı. Bakın bu iki sağ ve sol iki karenin tam karşısına, yani şuraya arkadaşlar aynı sistemi bir daha yapıyorum. İki üçgen, kare, üçgen, kare, kare, üçgen, kare, üçgen. Sonra bunları olduğu gibi kırıyorum. Çünkü bunları önceden yapmamızın sebebi çıkış yerimizi belirlemek arkadaşlar. on adet geliyorum. Kare, kare, üçgen, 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 üçgen. Bunlar benim için kafi. Şu bir, şu iki. Bakın kare algılamıyor. Şimdi aynı sistemi buraya da yapıyorum. Kare algılayacak yeri daha detaylı görmeniz açısından. Şöyle iki kare, bir, iki, üç, dört tane üçgen, bir kare, bir üçgen daha. Bunları kırıyorum. Direkt bu şekilde. Sonra şöyle geri geliyorum. on adet kare, üçgen, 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 üçgen. Bunları olduğu gibi kırıyorum.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi iki tarafta eşit. Sonra arkadaşlar burayı bu şekilde ayarlıyorum. Bunları kırabilirim. Multi T C'mi şu an çekmeyeceğim. Sadece başlangıçta yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Sonrasında pardon, şu tam iki üçgen arası arkadaşlar buraya koyuyorsunuz. Sonra kare kare üçgen, kare kare üçgenler, kare ve üçgen. Aynı sistemi burada da yapıyoruz. Bunları kırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kare, üçgen, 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 üçgen. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yarım Pac-Man'e benzedi. Bu şekilde bırakıyorum. Hatta şunlara hiç gerek bile yok. Direkt bu şekilde bırakacağız. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde koyuyorum. Bu sırada algılıyor. Hiç merak etmeyin. Buraya geliyorum. Aynı sistemi burada da yapıyorum. Kare, kare, üçgen, bir, iki, dört üçgen, bir kare, bir üçgen daha. Bunları kırıyorum. Bunları da kırıyorum. iki, üç, dört, şöyle iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kare. Bunları kırıyorum. Şimdi arkadaşlar bunları önceden atmanızın sebebi şu. Birincisi base'inizin tasarım açısından hem şeklini görmeniz hem de çıkış yerini karıştırmamanız açısından. Şimdi birincisi roof'umuz yani bunker'ımız burada. Bu kare şu an birazdan atacağım kare bu base'in her köşesini algılıyor. Ancak bazen bug'da kalıyor, hiçbir kareyi algılamıyor. O yüzden bunker'dan en uzak noktayı görmeniz açısından buraya bir kare atıyorum. Sonra buraya da bir kare atıyorum. Buraya da bir kare atıyorum. Bakın şuraya. Sonra şuraya da bir kare atıyorum. Yapmanız gereken şey bu. Sonra hemen hızlı bir şekilde kareler hariç şu görmüş olduğunuz kareleri boş bıraktım. Kareler hariç bir kare aşk, bir kareyi sadece boş bıraktınız. O da bakın bıraktığınız karelerden şurasını arkadaşlar baktığınız zaman içeriden en püf noktaya denk gelecek kısmı buradan belirlemeniz gerekiyor. Orası da tabii ki de en kör nokta olan yerlerden bir tanesi burası. Yani bunker'ımızın, şu bunker'ın arkası. Buraya bir pencere, bir kapı girişi ve burayı kırıyorum. Şimdi buradaki fake'i koymadan önce giriş yerimi belirlediğim için üçgen çatı ve üstünü zeminle kapatıyorum. Sonra base'imi olduğu gibi kapatıyorum arkadaşlar. Diğer karelerde hiç dokunmuyorum. Diğer kareler arkadaşlar yapmanız gereken tek şey sadece üst kata bu şekilde duvar çerçevesi çıkmak olacak. O yüzden şu an onların bir acelesi yok. Base'imi bir tur daha kapatıyorum.
Şöyle çıkış yerimi ayarladığım için şöyle hemen kısaca sizlere de göstereyim. Şöyle üçgen pen şeyimi atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi isterseniz altına bir yarım duvar, duvar da koyabilirsiniz. Şöyle üçgen şeyimi atıyorum. Üst kısımdan bu şekilde kapatıyorum. Sonrasında tabii ki de kapımızı, penceremizi düzgün bir şekilde atalım. Şöyle güvenliğimizi bir sağlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi garaj door'umuzu da alalım. Üst kata geliyorum. Yarım duvar üstünü kırdım. Duvar çerçevesi, garaj door. Sonrasında arkadaşlar buradaki fake'leri olduğu gibi kapatıyorum. Sonra tabii ki bunker'ım artık bu burayla bir işim kalmadığı için buraya bir duvar atıyorum. Burayı H Q, H Q, H Q'ya vuruyorum. Üçgen spiral merdivenimi koyuyorum. Şu an çalışmayacak. Bunu H Q'ya vuruyorum. Şimdi arkadaşlar buraya kadar her şeyimiz okey. Şöyle göstereyim. Buraya yerimizi ayarlayalım. Şöyle tamamdır. Şimdi burada şuraya bir duvar, duvar çerçevesi, duvar çerçevesi. Buraya fırınlarınızı kullanmanız için şöyle üç adet fırın yeri, pencere, üstünü kapatalım. Şuraya bir adet otomat. Buraya üst kata bir çıkış yeri arkadaşlar. Şöyle. Sonrasında olduğu gibi buraları da kapatabilirsiniz. Çıkış yerimizi unutmayalım. Çıkış yerimiz burasıydı. Şuradan itibaren kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunları bir tur daha uzatabilirsiniz. Bunları da uzatabilirsiniz. Bunları da uzatabilirsiniz. Artık çıkış yerimizi ayarladığımız için bunları üst kata uzatabilirsiniz. Şimdi burasını bu şekilde uzatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dersiniz ki burası bana alçak geliyor. Hani küçük, bize yetmiyor. Bir kat daha yükseltebilirsiniz. Şimdi bir kat yükseltmeden önce şunları kafanızın karışmaması için yükseltmeden önce bunları bir tur uzatın ki şöyle base'inizin kaba taslak yüksekliği belli olacak. Sonra direkt olarak buraları kapatıyoruz. Buralar olduğu gibi kapatabilirsiniz. Buraları kapattıktan sonra Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Alttaki dizaynın aynısı burada da mevcut. Alttaki dizaynı normal main'e gidiş olduğu için arkadaşlar onlar e, sizin bu kattaki ayarlayacağınız sistem sizin kendi özgür, yani burada isterseniz hızlı yatağınızı buraya atabilirsiniz ya da bütün lootlarınızı buraya taşıyabilirsiniz. O size kalmış. Şöyle küçük bir çıkış yeri yapıyorum hemen pratik yollardan. Sonrasında arkadaşlar şimdi burası toplam iki kare olduğu için şöyle fake'lerden güçlendirme yapmanız tavsiye ederim. Şöyle yani şu üçgenleri kapatmanızı. Sonra buraya bir zemin çerçevesi. Sonra burayı olduğu gibi kapatabilirsiniz. Sonrasında hemen buraya bir merdivenimi atıyorum. Merdivenimi attıktan sonra base'im hazır. Şimdi buraya tabii ki de kareler otomatik algılayacak. Bu üçgenleri bu şekilde buradan da koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yani şöyle arkadan da koyabilirsiniz. Ama ön taraftan vurmanız, koymanız sizin için daha iyidir. Buraya tabii ki de klasik karelerimiz gelecek arkadaşlar. Üçgen, üçgen, kare, kare, kare. Base'imizin şekli bu şekilde. Sonrasında hemen pencerelerinizi çekmeyi unutmayın. Pencerelerinizi zaten alt dış peek down'ı görebildiğiniz için hiçbir sıkıntı yok. Evinizin her tarafını bu arada eşit şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani evin herhangi bir kör noktası yok. Ee, nereden bakarsanız bakın base'inizin her kısmını eşit bir şekilde görüyorsunuz. Ee, bu kısma gelirsek burası biraz hem önemli hem de sizlerin daha rahat kullanabileceğiniz açısından nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kısmı şöyle çekelim. Ezik tahtayla çekelim. Bunun da sebebini anlatacağım. Şimdi böyle çektiğiniz zaman bakın bütün yani şu çatı kısmını komple dolaşabiliyorsunuz. Öncelikle kesinlikle üst kata çıkış yerinizi belirlemenizi istiyorum. Sebebi ee, hem daha rahat hareket etmenizi sağlar hem de daha hızlı mesela iki adet çıkış yeri ayarlayabilirsiniz üst kata. Yani roof kısmına. Sonrasında buraya bir kapı, buraya bir kapı, şuraya da bir kapı koyabilirsiniz. Bakın çatınızın her tarafını görebiliyorsunuz. Buralara da pencere koyarak şurayı da kapatalım. Şöyle. Buralara pencere koyarak arkadaşlar base'inizin her noktasını, her kör noktasını hem görmüş olabilirsiniz hem de roof'unuzda adam varsa cam sayesinde her kısmını detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bunları hemen tahtaya, metale vuralım. Şöyle.
Fazla. Bunları fazla vurduk. Şöyle metale vuralım. Şunları da metale vurduk mu? Şunları fazla vurduk. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bakın buraya bir pencere, pencere. Evinizin iki kısmını görüyorsunuz. Ee, burada garaj kapısı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Sebebi ise arkadaşlar şu. E, ani tepki vermenizi veya aniden açıp kapama olaylarında garaj door, pardon şunu birazcık yükseltelim şöyle. Garaj door birazcık ağır kalıyor. Sizler de biliyorsunuz zaten. Ağır kaldığı için yani siz kapıyı açıp kapatana kadar çoktan ölmüş olabilirsiniz ya da tepkime süreniz çok az olacağı için yani garaj kapısı kalkana kadar adam oradan sizi vurabilir. Kapılarınız açıksa e, sizi içeri kadar hatta going deep dahi atabilir. O sebepten önemli noktalara garaj door, yani sadece şöyle göstermem gerekirse şuralara koymanız yeterli. Şuradaki kısmı kapatıp mesela buraya bir pencere daha koyup buradaki güvenliği bu şekilde sağlayabilirsiniz. Hatta buraya iki adet otomat koyarak çatıdan geldiğinizde alt kata inmenize kadar gerek kalmayacak şekilde şöyle bir adet otomat atarsak buraya yeterli olacaktır bizim için. Şu an yeterli. Buraya da bir ahşap panjur koyduğumuz zaman bu iş tamamdır. Şuraya da koyalım. Buralara iç kısımdan ahşap panjur koyarak sizlerin içerideki yapmış olduğunuz şeyleri dışarıdan gözükmesini engelleyebilirsiniz. Şuraya garaj doorumu koyayım. Şuralara da attıktan sonra atmadığımız bir nokta kalmadı. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi burası arkadaşlar. Burada ma yani algılanabilecek yerlere duvar çerçevesi kesinlikle atın. Çünkü bunlar sizin birazdan çatıdaki atacağım roof'a göre dizaynınıza kadar etki edebiliyor. O sebepten direkt bunları atın. Sonra bu şekilde içeri bakması gerekenler içeri, dışarı bakması gerekenler dışarı bakacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu dışarı, bu içeri, bu dışarı, içeri, bunları olduğu gibi kapatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi iki adet çıkış noktamız olduğu için arkadaşlar şuradan itibaren şöyle kapattım. Bakın tam buradan. Şu an Base'imin iki tarafı da aynı şekilde. Sonra minikopter yerimi hemen şöyle kısaca pencere, şuraya bir duvar çerçevesi, pencere, kapı, kapı. Şimdi burası sizin için çok büyük bir alan olabilir. Sonra buraya kesinlikle şöyle iki adet çerçeve atacağım. Sebebi arkadaşlar şu. Şuraya bir duvar, üstüne iki adet. Bundan sonrası basit işlemler. Şöyle kapatalım. Şuraya bir adet kapımızı atalım. Şuraya bir adet kapımızı atalım. Kapı isterseniz arkadaşlar otomat dahi atabilirsiniz. Kapıyı söküp hemen oraya otomat attığınız takdirde bir sıkıntı yok. Buraları olduğu gibi kapatıyorum. Sonra alt kata geliyorum. Buraya arkadaşlar hızlı yatak koymamın sebebi şu. Tam şöyle iki adet ayarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra tabii ki de garaj doorlarımla kapatıyorum. Buraları da kapatalım. Burası minikopter yeriniz. Şuraya taretlerinizi şöyle iki taraflı ayarlayabilirsiniz. Ya da buraya direkt ekstra bir elektrik santralini de buraya çekebilirsiniz. Yani bu bir, bir nevi tuzak olur. Asıl elektrik yeri bu köşedeki yer olur. Onları da siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi çatı kısmımız böyle. Buralar arkadaşlar alçak duvar gelecek. Minikopterin inişini daha rahat yapabilmesi için. Zaten minikopter buraya oturduğu gibi arkadaşlar tekerlekleri sağa ve sola boşa çıkacak. Yani sizin ani düşüşünüzü engellemiş olacak. Ondan sonra C T R L'ye basılı tutarak dışarı, yani içeri ya da dışarı rahat bir şekilde alabilirsiniz. Burayı bu şekilde kapatıyorum. Buraya arkadaşlar alçak duvar bu şekilde devam ediyorum. Aynı sistemi geliyorum. Şöyle burayı bu şekilde kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Ondan sonra burayı da arkadaşlar daha demin yaptığım yerle aynı alçak duvar, alçak duvar bu şekilde dönüyorum. Şimdi buraya kadar her şeyimiz okey. Buraya da hemen şeyimizi çekelim. Ee, rüzgar türbinimiz yerini de ayarlayalım arkadaşlar. Rüzgar türbin yerimizi. Bu kadar uzak şeylik yeter. Rüzgar türbinimiz hazır. Şimdi multi T C'lerimizi nasıl çekeceğimizi göstereceğim. Onları çek göstermeden önce hemen şöyle şuraları kapatalım. Bu arada arkadaşlar iç dizayna hiç girmedim. Videonun zaten girişinde sizler de gördüğünüz gibi o şekilde kullanabilir ya da kendi dizaynınıza göre tasarlayıp istediğiniz şekilde giriş katta çift bunker olacağı için Hem kafanız rahat olacak hem de dizayn açısından birazcık rahatsınız. Buraya zaten hızlı yataklarınız gelecek. iki adet hızlı yatağınız da zaten roof'ta mevcut. Main'e indiğimiz zaman zaten bu kısımları hiç dokunmadık. Görmüş olduğunuz gibi buralara şöyle otomatlar gelecekti zaten. Videonun girişinde görmüş olduğunuz şekilde dizayn edebilirsiniz. Şunu metale çevireyim. Şimdi arkadaşlar en önemli noktalardan bir tanesi tabii ki de main. Bu kısımlar arkadaşlar, pardon neredeyim ben? Heh, şuradayım. Buraları komple gözünüzün gördüğü her yeri H Q'ya vuruyorsunuz. Buraya pencere gelecek. H Q'ya vuralım. H Q ana zemin şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki üst noktalar kaldı. Evet, hemen üst noktaları vuramayacağınız için direkt bu kısma çıkarak dokunamadığınız yerlere bu şekilde çekebilirsiniz. Şimdi ilk multi T C'mi nasıl bağlayacağım? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Diğerlerinin sistemi aynı. Bu şekilde iki üçgen attım. Sağına iki kare, ortaya bir üçgen, bir kare, üçgen, temel, üçgen, üçgen. Bunları kırıyorum. Buraya kadar kırıyorum arkadaşlar. Sebebini birazdan göstereceğim. Şimdi ondan sonra bir kare, üçgen, kare, üçgen, kare, kare, üçgen, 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 üçgen. Bakın multi T C'miz bu şekilde arkadaşlar. Şunları kırıyorum. Şu kalıyor. Şunları kırıyorum. Çıkış yerimi ayarlıyorum. Pencere, pencere, üçgen, üçgen. Sonra üstü kapatıyorum. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Diğer şekilde de kullanabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar bu şekilde ilk multi T C'mizi ayarladık. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya bir adet T C'mi koyuyorum. Pencere, üstleri kırıyorum. Kapımı koydum. Şuralara da kapımı koyuyorum. Çem-, zemin çerçevesi üçgen. Hemen bunker'ımı test ediyorum. Şeyimi test ediyorum. Kırılacak. Evet. Kırıldı. Çalışıyor arkadaşlar. Şimdi burası tamam. Yani burayla buranın mantığı aynı. Buraya geliyorum. Hemen iki tane kare. Üçgen temel, temel, temel. Üçgen temel, temel, üçgen temel. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Bakın yüksekten çektik. Yerden iki adet kare, üçgen, temel, temel, üçgen, temel, üçgen, üçgen. Bunları kırıyorum. Geri geliyorum.
Kare, kare, üçgen, temel, temel. Bunları yapıyorum. Temel, üçgen, üçgen. Şunları kırıyorum arkadaşlar. Giriş yerlerimi ayarlıyorum. Şunları da kırıyorum. Şu bana yeterli. Yarım duvar, yarım duvar. Hemen. Ondan sonra hemen şuraya arkadaşlar pencerelerimizi atıyorum. Sonrasında burayı da bağladıktan sonra diğer iki T C zaten aynı. Hemen hızlıca onları da göstereyim. Hepsini multi T C'sini bağladık. Kısaca özet geçersek burada da zaten surumuzu çektik. Taretlerimizi bağladık. Base'imizin son hali bu şekildeydi arkadaşlar. E, bu base'i solo duo olarak tasarladım. Gayet güzel, gayet kullanışlı, hem de çift bunkera sahip. E, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bedroom'u var, mini room'u var. Ayrıyetten sağlam. Malzeme olarak da arkadaşlar yetmiş K küsür istiyor. Onu zaten videonun girişinde söylemiştim. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve daha çok yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.